Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köz biber çorbası tarifi vereceğim. Gerçekten lezzetiyle çok mükemmel oluyor. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Buyurun yapımına geçelim. Fırınımın fan bölümünde altı tane kapya biberimi, dört tane domatesimi közlüyorum. Közlemiş olduğum biber ve domateslerimi rastgele doğruyorum. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Biber ve domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra gelişigüzel doğradık. Bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımı tencereme aldım. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Yağım eridikten sonra iki tepeleme yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Kokusu çıkarana, çıkana kadar kavuruyorum. Unum çok güzel bir şekilde kavruldu. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçamı ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra biber ve domateslerimi ekleyip iki üç dakikada bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum ve biraz karıştırıyorum özleşene kadar. Şimdi blenderdan pürüzsüz olana kadar geçiriyorum. Çorbamın özü hazır. Şimdi kıvamını ayarlayacağız. Ben yedi su bardağı su katıyorum. Ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Siz suyu ve tuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çorbam kaynadıktan sonra sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. İsterseniz üzerine kaşar da döküp servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir çorba ve kalorisi de çok düşük. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.